birlikte tüm sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı gönülden kutluyorum. Tıp Bayramı'nın ülkemiz, milletimiz ve sağlık çalışanlarımız için hayırlara vesile olmasını yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Böyle anlamlı bir iftar sofrasında bizleri bir araya getirerek gönüllerimizi buluşturan Sağlık Bakanlığımıza, Sayın Bakan ve ekibine teşekkür ediyorum. Kıymetli arkadaşlar, malumunuz 14 Mart tıp tarihimizde iki önemli vakanın yıl dönümüdür. Bunlardan ilki tıp eğitimiyle ilgilidir. Bundan tam 198 yıl önce 14 Mart 1827'de ordumuza hekim yetiştirmek üzere tıphane-i amire ve cerrahani amire kurulmuştur. Böylelikle ülkemizde modern tıp eğitimi resmen başlamıştır. 14 Mart'ın tekabül ettiği diğer bir hadise ise tıbbiyelilerin beyaz önlüklerini bayrak yaparak başlattıkları muhteşem kıyamdır. İstanbul'un ve okullarının işgal edilmesine itiraz eden tıbbiyeliler 14 Mart 1919'da okulun iki kulesi arasına astıkları büyük bir Türk bayrağı ile tüm öğrencileri toplantıya çağırmışlardır. Direnişin önderlerinden Doktor Memduh Necdet'in şu duygu ve cesaret yüklü cümleleri bugün bile hepimiz için ilham vericidir. Memduh Necdet tıbbiyenin salonunu dolduran genç hekimlere şöyle seslenmiştir. İtiraf ediyoruz ki vatan bilhassa onun kalbi beyni olan İstanbul bu dakikada korkunç bir buhran geçiriyor. Ama korkmuyoruz. Buradayız, burada kalacağız. İstanbul bizimdir. Çünkü halife ve hakan yatağıdır. İstanbul bizimdir. Çünkü şehitler ve tarih buradadır. İstanbul bizimdir. Çünkü istiklal buradadır. Bu muazzam ve muhteşem sözler sadece tıbbiyenin salonunda değil adeta tüm İstanbul'da yankılanmış işgalciler neye uğradığını şaşırmış toplantıyı şiddet kullanarak dağıtmaya çalışmışlardır. Tıbbiyeliler istiklal harbimizde hem cephe hattında hem cephe gerisinde hayatlarını riske atarak kahramanca mücadele etmişler, şehit düşmüşler, gazilikle müşerref olmuşlardır. Hekimlerimiz ve sağlık çalışanlarımız genç cumhuriyetimizin büyümesi ve güçlenmesinde de hep önde yer almışlardır. Son olarak COVID-19 salgınına karşı yürüttüğümüz savaşın ilk safında yine sağlık çalışanlarımız bulunuyordu. Hocasından doktoruna, hemşiresinden teknik personeline kadar sağlık ordumuzun tüm neferlerinin gayretine ve özverisine hem salgında hem de 6 Şubat depremlerinde milletçe hep beraber şahitlik ettik. Günlerce hatta haftalarca evlerinden, evlatlarından uzakta kalan, bir cana şifa olmak için gerektiğinde kendi canını tehlikeye atan, hekim olmanın, sağlık çalışanı olmanın omuzlarına yüklediği ağır mesuliyetle ülkesine ve milletine sevda ile hizmet eden siz kardeşlerimizin çabalarını, emeklerini asla ve asla unutamayız. Rabbim sizlerden tüm sağlık camiamızdan razı olsun diyorum. Sizlerin şahsında tüm sağlık personelimize ülkem ve milletim adına bugün bir kez daha teşekkür ediyorum. zor günlerimizde gösterdiğiniz fedakarlıkların milletimiz tarafından her zaman şükranla yad edileceğini bilmenizi isterim. Bu vesileyle vazife esnasında vefat edenler başta olmak üzere dar Beka'ya uğurladığımız tüm arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Burada şu gerçeği de tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Salgınla mücadeleyi Amerika ve Avrupa'sı dahil imkan bakımından bizden ileri düzeyde olan ülkelerden daha iyi yönetmemizde şu an çatısı altında bulunduğumuz Başakşehir, Çam ve Sakura Şehir Hastanesi gibi sağlık tesislerimizde oldukça kritik roller oynamışlardır. Ülkemizdeki muhalefetin israf dediği engellemek için her yolu denediği hatta akla ziyan mazeretler üreterek bağlantı yollarını dahi yapmadığı bu hastaneler binlerce insanımızın hayatının kurtulmasına vesile olmuştur. Tabi sel gider ama balçığı kalırmış. Her ne kadar salgını atlatmış olsak da olumsuz etkilerini halen müşahede ediyoruz. Salgının ardından toplumun ertelenmiş sağlık hizmeti talebinde çok ciddi artışlar yaşandı. Tüm dünya gibi biz de bu yeni durumla sınanıyoruz. Son iki yılda sağlık sistemimizde ilave bir yük oluşturan bu talebin doğru dağıtılması ve karşılanması amacıyla farklı adam adımlar atıyoruz. Vatandaşın sağlık hizmetlerine ilk başvuru kapısı olan aile hekimliğinin yeniden yapılandırılması ve koruyucu hekimliğin ön plana çıkartılması bunlardan sadece bir tanesidir. Her iki çalışmamızın da müsbet neticelerini Sağda görmeye başladık. Hekimlerimizin de çabalarımızı sahiplenmesiyle birlikte insanımızın doğru yerde doğru zamanda etkin tedaviye ulaşmasını sağlayacak inşallah hastanelerimizdeki yoğunluğun da azaltılmasını temin edeceğiz. Değerli arkadaşlar, 2002 Kasım'ında göreve geldiğimizde önem ve öncelik vereceğimizi ilan ettiğimiz alanlardan bir tanesi de sağlıktı. İnsanı merkeze alan, insan hayatına ve sağlığına değer veren bir anlayışla sağlık alanında 22 yıl boyunca pek çok reforma imza attık. Üniversite ve özel hastane kapılarının bütün vatandaşlarımıza açılmasını sağladık. Hastane, poliklinik, sağlık ocağı sayılarının artırılmasından, sağlık kuruluşlarımızdaki şartların ve teçhizatın modernleştirilmesine, sağlık alanında hizmet veren personelimizin sayı, özlük ve imkanlarının iyileştirilmesinden şehir hastaneleri gibi özgün projelerin sağlık sistemine kazandırılmasına kadar geniş bir yelpazede çok önemli işler yaptık. Çam ve Sakura'nın da içinde olduğu toplamda 37.367 yataklı 25 şehir hastanemiz hamdolsun hizmete girdi. Halen toplam 13.950 yataklı 11 şehir hastanesinin yapımı sürüyor. İhale, proje ve arsa süreci devam edenlerle birlikte hepsi tamamlandığında toplamda 57 bin yatak kapasiteli 45 şehir hastanemiz olacak. Tomografi, MR, diyaliz cihazı, ambulans, hava ambulansı gibi birçok alanda geçmişle kıyaslanamayacak seviyelere ulaştık. İlk defa dönemimizde uygulamaya aldığımız evde sağlık hizmetleriyle bugün 2 milyon 753 bin insanımızın ayağına sağlık hizmetini götürüyoruz. Sağlıkta yaptığımız devrimleri burada tek tek anlatmaya kalksak değil iftarı sahuru da herhalde burada yaparız. Biraz evvel Biraz evvel Sağlık Bakanımız bazı güncel verileri, rakamları ve projeleri bizlerle paylaştı. İstanbul'dan Hakkari'ye, Van'dan Muğla'ya, Antalya'dan Trabzon'a ülkemizin dört bir yanındaki vatandaşlarımız da sağlık hizmetlerinin son 22 yılda nereden nereye geldiğini zaten çok iyi biliyor. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi düsturuyla emanetini taşıdığımız milletimize en kaliteli sağlık hizmetini sunabilmek için gece gündüz demeden koşturuyoruz. Değerli dostlar, değişen ihtiyaçlara ve beklentilere cevap verebilmek amacıyla inşallah önümüzdeki dönemde kamunun sağlık alanında üstlendiği öncü rolü güçlendirmeyi vatandaşın acil sağlık hizmet talebinde ambulanstan taburcu olduğu aralığa kadar sağlık hizmet sunumunun kalitesinin artırılmasını kronik hastalıkların erken teşhisi, takibi ve tedavisinin yanı sıra gereksiz ilaç kullanımının önlenmesini aşırı kilo ve hareketsizlik yanında madde, tütün ve teknoloji bağımlılığıyla mücadeleyi daha etkin bir şekilde yürütmeyi hedefliyoruz. Her alanda olduğu gibi sağlıkta da şiddete asla müsamahamız yoktur. Bu konuda İlkemiz sıfır toleranstır. Hayat kurtaran insanın en değerli nimeti olan sağlığına kavuşmasına yardımcı olan hekimlerimize ve sağlık personelimize el kaldırılmasını asla kabul etmeyiz. Sağlık çalışanlarına yönelik şiddet konusunda zaten en üst düzeyde olan hassasiyetimizin değişmeyeceğini Tekrar altını çizerek söylüyorum. Burada şunun da bilinmesini istiyorum. 22 sene boyunca sağlık alanında ne yaptıysak başta doktorlarımız olmak üzere sağlık çalışanlarımızla birlikte dayanışma içinde yaptık. Neyi başardıysak hekimlerimizle, hemşirelerimizle, sağlık çalışanlarımızla birlikte omuz omuza vererek başardık. İnşallah bu şekilde de yola devam edeceğiz. Sözlerimi bitirmeden önce sağlık camiamızın beklediği önemli bir müjdeyi sizlerle ve aziz milletimle paylaşmak istiyorum. İnşallah 2025 senesi içinde sağlık teşkilatımızı istihdam edeceğimiz 37 bin hekim dışı yeni personel ile daha da güçlendireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu düşüncelerle hekimlerimiz başta olmak üzere ülkemizin dört bir ucunda sabır, şefkat ve metanetle insanımıza hizmet etmeyi görev bilen tüm sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramını tekrar tebrik ediyorum. Fedakarlıkları, gayretleri ve üstün hizmetleriyle temayüz etmiş birazdan Ödül takdim edeceğimiz kardeşlerimizi de ayrıca kutluyor kendilerine teşekkürlerimi iletiyorum. Ramazan'ın ülkemiz, milletimiz, mazlum kardeşlerimiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, efendim hitaplarınız için Şükranlarımızı sunuyoruz. Zatı Devletleri'nin yüksek müsaadeleriyle bir müddet sahnede misafir etmek isteriz. Sevgili arkadaşlarım sahneyi hazırlarken eğer tensip buyurursanız efendim sizi kürsünün önünde bir müddet misafir edeceğiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Günün anısına hediyelerini arz etmek üzere Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Sayın Kemal Memişoğlu sahneye geliyorlar. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edilecek hediyeyi hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem siz kıymetli hanımefendilere beyefendilere anlatmak isterim. Bir tablo. Bu özel tablo kainatın iftihar tablosu ve İslam dünyasında Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'i övmek için kullanılan bir unvan. Onun tüm insanlığa rahmet olarak gönderildiğini ve ahlaki mükemmelliğini vurgulamak amacıyla kullanılmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi yüksek müsaadelerinizle Sabuncuoğlu Şerefettin Hizmet Ödülleri törenimize geçmek isterim. Bildiğiniz gibi her yıl 14 Mart Tıp Bayramı kapsamında sağlık çalışanlarımıza ödüllerini takdim ediyoruz. Binlerce yıl boyunca Anadolu toprakları bilimin ışığını yakan hekimlere, şifacılara ve tıp bilginlerine ev sahipliği yaptı. Onlar insanlığa adanmış hayatlarıyla sadece hastaları iyileştirmedi, bilimi de ileri taşıdı. Geçen yıl i̇bn Sina Tıp Bayramı ödülleri adı altında verilen ödüllerimizi Sağlıklı Türkiye Yüzyılı kapsamında bu yıldan itibaren her yıl Anadolu'nun yetiştirdiği büyük bilim insanlarının adıyla takdim edeceğiz. Sabuncuoğlu Şerefettin'in aynı zamanda şu anda özgeçmişini ekranlarınıza taşıyoruz. 2025 yılı 14 Mart Tıp Bayramı Sabuncuoğlu Şerefettin ödüllerinin 3 kategoride ödül ve plaket alacak isimlerini güçlü alkışlarınıza tek tek huzurlarınıza davet edeceğim Sayın Cumhurbaşkanım. Hizmet ödülleri kategorisinde Bakanlığımız tarafından hayata geçirilen normal doğum eylem planıyla normal doğum oranlarının artırılması hedefleniyor. Bu konunun önemine binaen doğum sayısı yüksek olan hekimlerimiz arasından normal doğum oranı yüksek, sezaryen doğum oranı düşük kadın hastalıkları ve doğum uzmanı hekimimizi sahneye davet ediyorum. Sayın Sevde Nur Su Efendim önde bulunan hanımefendileri, beyefendileri yerlerine davet edebilir miyim? Arkadaki değerli konuklarımızın daha rahat görebilmeleri açısından. Buyurun çok teşekkür ediyorum sözlerimi kulak verdiğiniz için. Buyurun lütfen. Evet hizmet ödülleri kategorisinde ödülün sahibi Sevde Nursu. Ödülünü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden aldılar. Efendim şimdi de vefa ödülümüz var. Konya-Ankara yolunda meydana gelen trafik kazasında yaralanan 8 yaşındaki Eymen'e müdahale ederken Eymen'in ayakkabı ve çorap giymediğini fark eden, hiç tereddüt etmeden kendi çoraplarını çıkararak Eymen'e giydiren ve bu davranışıyla bizleri onurlandıran, duygulandıran acil tıp teknisyenimiz sevgili Aysen Göçer geliyorlar Sayın Cumhurbaşkanı. Sabuncuoğlu Şerefettin ödülleri 14 Mart Tıp Bayramı vesilesiyle sahiplerini buluyorlar. Vefa ödülünün sahibi de Sayın Göçer'di. Sayın Cumhurbaşkanım son olarak Covid-19 nedeniyle Haziran 2020 tarihinde vefat eden hemşiremiz Dilek Akçabelen'in eşi Tansu Akçabelen'i ve oğlu Tunç Akçabelen'i özel plaket takdimimiz için güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Efendim şimdi ödül sahipleriyle toplu bir fotoğraf karesi almak isteriz. Sayın Cumhurbaşkanımızın onurlandırdıkları. Güçlü alkışlarınızla efendim bu ödül hepimizin. Sizin emeklerinizi yansıtıyor hepinizin emeklerini. Çok teşekkür ediyoruz. Aile fotoğrafıyla birlikte 14 Mart Tıp Bayramı programımız sona eriyor. Teşriflerinden dolayı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Zatı devletlerini saygıyla uğurluyoruz.